Öncelikle Fluid sanırım bugün listelenmişti. E, görmüştüm bakarken. Fluid. Oo, bugün listelenmiş. <laughs> on beş dakikalık, on dakikalık bakalım. Şimdi bence buna bakmayalım. Direkt geçelim. Vaktimiz de dar. Hiç yorulmaya gerek yok. Oo, Bless. Dün yayında bakmıştık. Yayında baktığımız bölgeye gelmiş. Fakat nasıl gelmiş? Bir saatte yüzde yirmi düşerek gelmiş. O yüzden <laughs> dün yayında takip eden arkadaşlar bu bölgeyi es geçebilir. Bölgeyi kaldırıyorum. Yani tepki alabilir, yükselebilir ama saat bir saatte yüzde yirmi düşüş yapan bir pariteye işlem alınmaz. Düşen bıçağı tutmak gibi olur. Bless'i de es geçtim. Trador vardı. Dün bir dakikada yüzde ikilik bir düşüş yapmıştı. Ardından da direkt es geçmiştik. Şu şekilde de hala bölgede devam ediyor. Bölge üzerinde fiyatlanmaya devam ediyor. Bölge üzerinde fiyatlanmayı sürdürüyor. Ee, şimdi bu parite güzel görünüyor. Fakat dün e, yayın esnasında analizini yaparken yani bir iki saniye içinde yüzde ikilik bir düşüş oldu. Yani şu an e, bu paritede biraz balinalar olabilir. Ansızın satışlar yapabilir. O yüzden pek güvenemiyorum açıkçası. İşlem almak isteyen normal riskinin yarısıyla işlem alabilir. Yani ben de denesem mi diye düşünüyorum bir. on beş dakikala inelim. Şimdi yükselen dipler, düşen tepeler. Temizlik desek, temizlik desek. Tekrar otuz dakikalığa, hatta bir saatliğe alalım. Şimdi bunlar yeni listelenen partiler olduğu için biraz analizleri de zorlaşıyor. Net bir yapıları olmuyor. Yani düşünüyorum. Yarasaya bakalım. Şuradan bir farklı bir şeye bakacağım eğer varsa.
Şimdi şuna bir göz atalım. Trador. Hmm. Yükseliş, sabit. Düşüş, sıkıntı biraz. Saatlik problemli. on beş dakikalıkta bir yapı arayalım. <clears throat> Sesim geliyor bu arada, bu arada arkadaşlar, değil mi? Yani düşünmekten sesim biraz kısıldı da. Umarım sıkıntı yok seste. Yiğit hocam, yani muhtemelen Trador'a vereceğiz. Bakmaya devam ediyorum. Tam emin olmaya çalışıyorum. Çünkü bunlar biraz sıkıntılı pariteler olduğu için, yeni listelenen pariteler olduğu için ee, çalışmayabiliyor yapılar. O yüzden şu an bakmaya devam ediyorum Trador'a. Teknik olarak yapısı güzel ama biraz sıkıntı seziyorum. Tamam. Tamam, eyvallah. Eyvallah cevaplar için. Şimdi yani spottan da pek alım yok. O beni düşündürüyor gerçekten. Ya korkanın çocuğu olmaz diyeyim. <laughs> Şimdi emri biraz aşağı alalım tabi. on beş dakikalıkta tekrardan bakayım bir. altmış sekize indirdim. Tekrardan saatli alalım. O yüzde olmuş bu arada stop seviyesi. Şimdi bunlar biraz sıkıntı ya. Ee, ama dediğim gibi korkanın çocuğu olmaz. Hedefi de biraz indirelim. Ee, en azından şuralar aynen. Şimdi bunda işlem alalım ama stop mesafesi yüzde on olduğu için e, dileyen spottan alabilir. Spottan alırsanız daha iyi olur. Alırsanız derken yatırım tavsiyesi olarak algılamayın arkadaşlar. Yani benim düşüncem. Yine son karar sizin. Stop mesafesi yüzde on. E, vadeli de vadeli işlem açmakta sıkıntı yaşayanlar spottan şey yapabilir. Bir şeyler. <laughs> Şimdi arkadaşlar işlem grubumuzdaki arkadaşlar zaten e, mantığı biliyor. Kaldıracın ne olacağını biliyor. Stop seviyemiz kaç bizim? yüzde dokuz nokta yedi. Ne yapıyoruz? Çok basit bir şekilde kaldıracımızı hemen buluyoruz. Nasıl buluyoruz? yüz bölü e, dokuz bölü dokuz virgül yedi yapıyoruz ve kaldıracımızı on olarak buluyoruz. Şimdi arkadaşlar e, kaldıracı on yaptığınızda izole işlem açacaksanız ne kadar miktarla giriş yaparsanız işleme e, o kadar lik olursunuz. İzolede öyle olur. Aynen, normal risk alınmaz zaten hocam bunda. Bunlar yeni listing olduğu için bunda ya küçük bir miktar kaybedeceğiz ya da güzel bir yükseliş yakalayıp e, bakiyeye ekstra bir gelir sağlayacağız. Normal riskin yarısıyla işlem alınabilir. E, kaldıracınız on x olsun arkadaşlar. Vadeli almak isteyenler. Cross açmayın. E, basit anlatayım. Cross açmayın. Kaldıracınız, kaldıracınız on x olsun. Giriş altı altmış sekiz, stop iki nokta kırk iki, hedef üç nokta kırk iki Konya. Yani iyi denk geldi. Hem stop hem e, T P kırk iki. Konyalı değilim, değilim bu arada. on x izole bu şekilde bir işlem alabilirsiniz. Ama normal riskinizin yarısı. Şimdi izolede on x e, bu işlemi aldığınız zaman mesela e, diyelim ki elli dolarla işleme girdiniz. elli dolarınız e, stop olur. elli dolar kaybedersiniz. Onun bilincinde olun yani. Kaldırıcı on x yapıp izolede e, girdiğiniz zaman işleme ne kadar risk etmek isterseniz o kadar yazın miktara. Trador bu şekilde.
Dünyada tükenmez murat var imiş, var imiş.
Stabilde yükselişi devam ediyor. yüzde bin altı yüz R O E oldu. Ee, şimdi devam edelim hızlıca. Trador'dan sonra ne vardı? Aster. Aster yani bakalım yine de. Gerçekten muazzam primlendi. Listelenir, listelenmez. Sen bana... Aynen dün yayında bakmıştık. Şuralardaydı fiyat. Ee, destek bölgesi olarak burayı belirlemiştik. bir altmış seviyelerini. Fakat gelmemiş. Yükselişe devam ediyor. Muhtemelen de bu yükseliş nereye kadar sürecek? Hemen e, trend temelli Fibonacci'mizi çekelim. Bu yükseliş iki yetmiş dört iki yetmiş beş seviyelerine doğru devam edebilir. Bu işlem, bu paritede short kovalamayın arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim.
Sıkıntı. Onu söyleyeyim. Şimdi bu sürekli de yükseldiği için fundingi de bayağı yüksektir. Her e, short'ta olduğunuz sürece normalden daha fazla bir işlem ücreti ödersiniz. Haberiniz olsun. Aster'den sonra Bard'a geçelim. <clears throat> Bard, Bard da tepki bölgemize yaklaşıyor. Dün yayında bakmıştık. Ee, ama bunda şimdi sıkıntı olarak e, şurayı giriş olarak farz edersek stop seviyesi en az yine yüzde sekiz vesaire oluyor. Yaklaşık yüzde sekiz oluyor. Yani öncelikle kutuda bir izlemek lazım arkadaşlar. Zaten Trador'da bir emir verdik. Bunu kutuda izlemek lazım. Ne yapar? Kutu içerisinde şöyle bir hareket yaparsa, yani e, düştü, yükseldi, bir tepe yaptı. Düştü, dip yaptı. Ardından yükseldiğinde bu dibi yaptıran tepe kırıldığı zaman içte, yani şu an bir saatlikte bakıyoruz. on beş dakikalığa aldığımızda şöyle bir yapı görürsek, mıknatısı bir kapatalım, hızlıca anlatalım. Şimdi tepe oldu. Sonra dip oldu. Bu dip, bu dibi yaptıran tepe şurada kırıldı. Bu kırıldıktan sonra içeride ister şuradaki order block'tan ister de şuradaki breaker'dan işlem alınabilir. Sonrasında da yükseliş beklenebilir. Biraz karışık görünüyor ama ama tekrardan e, biraz geri alırsanız, alırsanız <laughs> konuşmayı da unuttum. Biraz geri alırsanız ne anlatmak istediğimi anlayacaksınız. <clears throat> Su içeyim. Nereliyim? Türk'üm hocam. <clears throat> Şimdi e, Bard bu şekilde öncelikle izlemek lazım. Çünkü belki e, bölge fiyatı tutamayacak. Devam edelim. Ay'a bakalım. Dün demiştik herkes Ay'a gidiyor. Bu tersine gidiyor demiştik. Hala da tersinde sürünüyor. Likidite temizliği yapılmamış. Muhtemelen yapılacak. Aa, bu bölge üzerinin altına düşüş gelebilir tekrardan. Şunu bir açalım ve kırmızı yapalım. Net bir görüntü elde edelim. Şöyle bir hareket yapabilir arkadaşlar bu. O yüzden bunda da şu an alınacak bir aksiyon görmüyorum. İzlemekte fayda var. İzlemek isterseniz tabi. Dün O G demiştik. <coughs> Fakat yayından sonra baktığımda parite O G değil sıfır G'ymiş. Öyle bir karışıklık olmuş.
Buna da sanırım ben mi bakmışım? Nerede bakmışız buna? Doğru mu bakmışız? otuz dakikalı alalım. O G'ye bakayım bir. Ben mi karıştırıyorum acaba? Rakamları unuttum ya. Yo, doğru. Ha ben... Evet, tamam tamam. İşte yayından sonra fark ettikten sonra ee, şuna da bir göz atalım hemen. Bakın. Dün yayında olanlar şu an bu görüntüyü anlıyor. Ne demek istediğimi anlıyor. Yayın kaydını izleyenler de anlıyor. Karadenizliyim. <laughs> Karadeniz İç Anadolu arası bir yer. Ama rastgele çalıyor şarkılar hocam. <laughs> Ben belirlemiyorum. Şimdi arkadaşlar bu yapıyı dünkü arkadaşlar, dünkü yayındaki arkadaşlar biliyor. O yüzden anlatmayacağım O G'yi. Zaten O G değil, sıfır G'ye bakmamız gerekiyordu. İşte e, yayından sonra yayın kaydını izliyorum tabii arkadaşlar ben. Hatalarım vesaire var mı diye bakıyorum. Eee... Yayın kaydını izlerken paritenin O G değil de sıfır G olduğunu fark ettim. Sonrasında da böyle bir analiz yapmışım. Yani güzel bir yükseliş yapmış vesaire. Bunu kaldıralım artık. Ben kendim bakmışım ona. Tekrardan bir bakalım. Ee, hmm. Şimdi şu şekilde likitte temizlenmiş mi? Bir on beş dakikalığa bakalım. Likitte temizlenmiş görünüyor. Hmm. <laughs> Bir dakika. Şimdi bu güzel göründü aslında. Az önceki e, yapı gibi bir yapı görünüyor. Bir R S I bakalım. R S I'da hafiften Nu oluşmaya başlamış. Buradan bakmasak mı? Saatlikte bir baksak. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. otuz dakikalığa tekrar düşelim. Sıkıntı.
Aşkın sazını, aşkın sazını.
Allah Allah.
Ya bu güzel göründü aslında gözüme. Ne yapsak bilemedim. Bir işlem alınır mı? Şurada bir beş dakikalı inelim. İçeride bir yapı arayalım. Yani yine burası daha güzel görünüyor. Belki şuranın likiditesi alınır. Aynen şu şekilde bir işlem kurgusu sağlanabilir. Saatte on olmuş. Yapı güzel görünüyor. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Hatta normal riskimle alacağım. Ee, şöyle indirelim. bir seksen dört. otuz dakikalı alalım. Daha bir güzel bir yapı var mı? Ee, şurada bir on beş dakikalıkta bakalım. Aramaya devam ediyorum şimdi. beş dakikalığa inelim. Ee, tamam. Tamam. Emir veriyorum arkadaşlar ben buna. Normal riskimle. Ee, hedefim de elli altı. beş elli altı. iki buçuk. Dileyen emir verebilir. Miraç hocam o sıkıntı. Telif yiyoruz. Sonra kanal uyarı alır. Tekrardan yayın yapamayız. Allah göstermesin. Şimdi arkadaşlar ben buna emir veriyorum normal riskimle. Haberiniz olsun. Paritemiz neydi? sıfır G. Kaldıracımız ne olacak? Ee, stop seviyemiz dört nokta otuz sekiz. Kaldıracımız yüz bölü dört nokta otuz sekiz eşittir yirmi üç x. yirmi üç x. Ee, giriş neresi? sıfır iki on. yirmi bir diyelim. yirmi üç x. Ee, stop sekiz yüz bir. dört nokta sekiz yüz bir. Hedef e, beş nokta elli altı.
Sadık dost, sadık dostu sen.
Normal risk.
Bekle dost kapısı.
Sadık dost isen gönüller tamir et.
Tekrardan bir kontrol edeyim. yirmi bir sekiz yüz bir elli altı sıfır O G sıfır G. Tamam. Yapıştır. Emri verdim. Şimdi bir dakika bekleteceğim.
Sevda sahrasında Mecnun değilsen, sevda sahrasında Mecnun değilsen, ne Leyla'yı çağır canım, ne çölü incit, ne çölü incit.
Arkadaşlar yayında kalmaya devam ederseniz e, yayın bitmeyecek. Yani şu an Fener maçı başladı. E, benim tahminim, tahminim değil de beklentim saat ona kadar yayını bitirmekti. Fakat bir türlü <laughs> bitiremedik. İsterseniz devam edelim. E, bu partiden sonra da yazarsanız sevinirim. Fikirlerinize açığım. Yani hocam maç çok önemli, izlememiz lazım derseniz sıkıntı yok. Kapatırız. Yine açarız yayın bir ara. Ee, dört nokta sekiz yüz bir kaldıracımız yirmi üç.
Daha senden gayrı aşıkım yoktur. Daha senden gayrı aşıkım yoktur.
Hmm.
Nedir bu telaşın, vay deli gönül, vay deli gönül. Hele düşün devri Adem'den beri neler gelmiş geçmiş
Doğru yazdık mı? beş elli altı dört sekiz bir yirmi üç. Aynen.
Hele düşün devri Adem'den beri kimler gelmiş geçmiş say deli gönül. Şu fani dünyadan dostum umudunu üz. Şu fani dünyadan umudunu üz. İnanmazsan var kitaba yüzle canım yüzle. Evin mezaristan, malın bir top bez. Daha doymadınsa vay deli gönül. Evin mezaristan, malın bir
<clears throat> Bekletiyorum, kusura bakmayın.
daha doymadınsa
Tamamdır. Emirleri söyledim arkadaşlar. Yani muhtemelen de alacak şu an. Ee, giriş beş sıfır yirmi bir, stop dört sekiz bir, e, hedef beş elli altı. Geldi Yiğit hocam. Onu yazıyorum da. Yazıyordum da. Ya gruptaki işlemler de bu aralar fena kaçıyor ya. Öyle böyle değil. Gerçekten sürekli işlemler milimetrik kaçıyor. Yani yakında sinir hastası olacağım. <laughs> Vallahi hocam inşallah olur diyeyim. Şu an az önce göstermiştim.
Kendi bildiğine doğrudur demem.
Stabil, e, stabil muazzam bir R O S'si var şu an stabilin. Şöyle bir R O S'si var stabilde. Bunu da dün yayında almıştık. Şunu düzeltirsek aynen. Şu an şöyle bir e, R O S var stabilin. Yani bin, bin beş yüz değil de bin bile olsa yeter yani. <laughs> Sıkıntı yok. O zaman arkadaşlar yayını yavaştan kapatayım.
Mezar
Ee, şunu şu tarafa alayım.
Gördüm iki kişi mezar
Vallahi katıldığınız için de teşekkür ederim.
Gasamet gelmiş.
Yalnız bırakmadığınız için. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Umarım da e, işlemlerden güzel kazançlar sağlarız.
Yaşayan yüze kadar yaşıyor.
Kadar yaşıyor.
Gel de
Son sözleriniz varsa alalım.
çok yaşayan yüze kadar yaşıyor. Gel de
Kudis baş belası. Yanlış anlaşılmasın paritenin ismi. Bunda da işlem kovalıyordum da bir türlü düze çıkmadı. Yani buna da bakabilirdik vaktimiz olsaydı. E, zaten iki tane işlem emirledik. Trador normal riskin yarısı. Ee, diğeri neydi? İsmini unuttum. sıfır G, sıfır G. Normal riskle emirledim ben. Gelip alır ya, sıkıntı yok. Vallahi dün balina var mıydı bizi izleyen? Olabilir çünkü yani e, pariteyi paylaştık. Stabili paylaştık.
Mevlam kanat
Ee, on on beş dakika sonra muazzam bir yükseliş yaptı. Ben de bir şüphelendim ama yoktur ya.
ben kaçar
<laughs> Yoksa balina ben miyim? <laughs>
kaçar.
Evet, yayını yavaştan kapatalım. Son sözler varsa alalım.
Dünyadan geçemiyorsun.
Topraklar başına.
Hangisinde hocam? Alarm atmayı unuttum da tekrardan üşendim alarm atmaya.
Dünyadan geçemiyorsun, topraklar başına.
Ha, tamam anladım anladım. Evet arkadaşlar, yayını yavaştan kapatıyorum. Son sözler varsa. Sanırım yok. Katıldığınız için te- tekrardan teşekkür ederim. Umarım güzel bir faydalı yayın olmuştur. Yapma Yiğit hocam, yapma. <laughs> Son sözlerim yapma Yiğit hocam, yapma olsun ve yayını kapatayım. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Eyvallah Sevgi hocam. Eyvallah Cüneyt hocam. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler. Bol kazançlar. Yapma. <laughs> Etrador buna emirle ya. Ama yayını kapatıyorum. Yayından sonra tekrar bakıp emirlersin. Ama normal riskin yarısı. Hatta bir S S al. Öyle emirle, fakat kaldıraç on x olacak. Onun da bilgini, o da bilgin olsun yani. Kaldıraç on x. Normal riskin yarısı. Hayırlı geceler herkese tekrardan. Görüşmek üzere. Güzel bir yayın oldu. Hepinize tekrardan teşekkür ederim ve yayını sonlandırayım.